Cesarete Yayan Gidebilir Misiniz? Kadir Tepe. Aşk mıdır mektup kadar buruşuk alnınıza yazılanı karalayan? Doğum uzaklaşırken kelimeler okunmuyor. Yoksa cesaret midir insana ardına bile baktırmayan? Ruhunu terli bedeninizden ayıran hangi kimliğinize kurşun sıktınız? Tekil şahsın seri katili olmaya var mı gücünüz? Şarjörü doldurmadan biraz düşünmek şart. Aynaları o kadar hafife almamak gerek. Çünkü iki yansıma üç harftir ne zaman baksanız. Bazı geceler nemli gözlerle gökyüzüyle dertleşirken, cinayetlere süslenirken gözlerimiz namlu oluverir. Çırpınırdı denizler. Balıklar kıyınıza vurduğu zamanlarda. Duyduğunuzda içinizdeki kısrakların toy nallarının sesini, fırtınada uçurtma uçuracak kadar yüreğiniz var mı? Bombardımanın altındaki bir coğrafyada yorulduğunuzda yetim bir çocuğa el uzatabilir misiniz? Toprağın altında yatanları diriltebilir misiniz? Adımlarımız kadar nefes alırken koşmaya çalışıyoruz oysa. Ne kadar borçlandıysak dünyaya tazminatı ile geri ödüyoruz hesabımızı Evren Bankası'na. İki tuzak varken yine de kötünün iyisi diyerek bir seçim yapmak zorunda kalıyoruz her defasında. Farelerin kanmasını beklediğimiz kapanlara insanoğlunun elini sıkıştırması kaçınılmazdır. Pusulası kayıp birinin yolunu kim belirler? Gökyüzü, yıldızları ve dolunayı bir sır gibi saklamışsa. Aslında bir kunut, bir kuşun kanat çırpışı kadar hayat yaşıyoruz. Bir turnanın duyurabildiği kadar sesimiz çıksa da kimi zamanlar haykıramıyoruz dilediğimiz kadar. Çünkü korkuyoruz elimizi hayat kapanına kaptırmaktan. Buna rağmen biliriz ki korkusu kadar günah işler, uyuyabildiği kadar rüya, uyanık kaldığı kadar kabus görür tüm insanlar. Gözleri yorulana dek bir aşk romanı okur, yaşayabildiği kadar şiirlerle savaşır, masalların son paragrafında kimlik belirler. Denizin dalgalarına rağmen açılabiliyorsak güçlü kulaçlarımız var demektir. Yoksa olduğumuz yerde kalıp boğulmaya çaba sarf ediyorsak bizim de vedalara sığma vaktimiz gelmiştir. Çok su verdiğinizde ölür ya çiçekler, buna benzer biraz da hayatın bize resmettiği. Ama yine de filmleri yıkamadan göremeyiz fotoğrafın kalitesini. Bu hayatı tatmadan bilemeyiz yaşamın lezzetini. Gücümüz hangisine yeter sizce? Kestirme yoldan gidilmiş kısa vadeli bir mutluluğa mı? Yoksa ulaşılması daha zor uzun vadeli bir mutluluğa mı? Yine de cesaret edemeyeceğiniz muharebelere kalkışmayın. Çünkü hesabı ödeyemediğinizde bulaşık yıkatmıyor hayat.
Herkesin kendi seçimidir yaşarken nasıl can alıp can verdiği, kimisi yangına sarılır gibi yaşar bu senaryoda. Ama unutulmamalıdır ki, unutulmamalıdır ki başrolde hep kendisi vardır insanın dünya oyununda. Yanıp yanmamak sadece sunulmuş bir seçenektir ona. Uçuruma açılmak isteyenlere tek sorum şu: güçlü kanatlarınız var mı der Baudelaire. Cesaret gebeyken uçuruma yayan gidebilir misiniz? Doğum vakti gelene kadar. Bana rüyalarımı anımsat, bir şiir yaz silahınla, kelimeler namlumda bulunsun, kabuslarımı anımsat bana, içinde korkular olmadan. Hayallerinde bir ömrü varsa, ihtiyar zamanlarında, çocukluk oyunlarında, doğruları olmadan bir dünya kur benimle. Bırakıp gitme, bırak namlunda bulunsun.